Nerede bir engelli varsa onların hayatını kolaylaştırmak için ne gerekiyorsa yerine getiren Şahinbey Belediyesi üç Aralık Engelliler Günü dolayısıyla engelli vatandaşlara yüz otuz yedi manuel ve akülü tekerlekli sandalye dağıttı. Bugüne kadar üç bin seksen yedi tane akülü ve manuel sandalye dağıttıklarını ifade eden Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, bugün dağıtacakları tekerlekli sandalyelerle beraber bu sayının üç bin iki yüz yirmi dört akülü ve manuel sandalye sayısına ulaştıklarının altını çizdi. Eskiden bazı derneklerin iki üç tekerlekli sandalye dağıtmak için bu sandalyelerin maliyetinin dört beş katı reklama harcama yaptığını ifade eden Tahmazoğlu, eskiden bazı dernekler birkaç tane tekerlekli sandalye dağıtmak için verecekleri sandalyenin dört beş katı kadar reklam yapıyorlardı. Ama bugün sağ olsun Cumhurbaşkanımız ve hükümetimizin engellilere verdiği destekler ve yasalarla engellilik engel olmaktan çıktı. Önce engeli kafamızdan çıkarmamız lazım, empati yapmamız gerekiyor. Ancak böyle engelli kardeşlerimizi anlayabiliriz. Bu onlar için bir lütuf değil, hakkıdır dedi. Bugüne kadar iki bin iki yüz yirmi dört adet manuel ve akülü sandalye dağıtımını yaptıklarının altını çizen Tahmazoğlu, biz de Şahinbey Belediyesi olarak hiçbir engelli kardeşimizi geri çevirmedik, sınırlama koymadık, ihtiyacına göre hemen yardımcı olduk. Bugüne kadar üç bin seksen yedi tane dağıtmıştık. Bugün itibariyle yeni dağıtımlarımızla birlikte üç bin iki yüz yirmi dört akülü ve manuel sandalye dağıttık. dört yüz on dokuz tane beyaz baston, iki tane engelli parkı, yüz bir tane işitme cihazı dağıtarak dört tane dolum istasyonu yaptık. Bunları yaparken de yaptığımız bütün kaldırımlarda hem görme engelli hem de fiziki engellilerin iniş çıkışına uygun halde yapıyoruz. Bu engelli kardeşlerimize duyduğumuz bir saygı gereği. Bu bir lütuf değil, onların hakkıdır. Bugüne kadar hep engelli kardeşlerimizin yanında olduk. Bugünden sonra da hep onların yanında olmaya devam edeceğiz diye konuştu.